İlk konuğumu sahneye davet etmek istiyorum. Sevgili Yüksel Kahraman, kendisiyle iki dönemdir UTİKAD Yönetim Kurulu'nda beraber teşviki mesaimiz oluyor. Yüksel bu dönem Deniz Yolu Taşımacılığı Çalışma Grubu Başkanlığı'nı çok kendine has üslubuyla, çok güzel yorumlarla yeni nesil taşıma modlarını da parantezine dahil ederek yürütüyor, yürütmeye çalışıyor. Hep beraber bu çalışmayı beraber Yüksel'le yapıyoruz. Ben daha fazla sözü uzatmadan ve katılımcılarımdan da zaman ve rol çalmadan Yüksel'e hemen şu sorumu yöneltmek istiyorum. Sevgili Yüksel, merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Lojistik şirketleri için günümüz şartlarında finansal enstrümanlar mevcut performansı nasıl etkiler? Gerek maliyet tarafında, gerek gelir arttırıcı ve yeni yatırımlara bir kaldıraç sağlayıcı anlamda finansal sürdürülebilirliğin günümüz lojistik performansına gerek senin şirketin özelinde gerek sektör özelinde nasıl etkisi olabileceğini hızlıca değerlendirelim. Mikrofon sende.
Bilgen abi teşekkürler. Çok güzel bir giriş yaptın. Umarım aynı kalitede biz de sürdürürüz konuşmayı. Ya bildiğiniz gibi lojistik sektöründe, lojistik sektörü dediğimiz sektörde çok yüksek cirolarla ve düşük kâr marjlarıyla dönen bir sektör. Dolayısıyla aslında bu nakit akış planlaması çok önemli bir yer arz ediyor şirketler için. Özellikle son dönemde pandemide bildiğiniz gibi navlunların sert yükselişi, balon yapması ve sonrasında navlunların sert düşüşü haliyle şirketlerin cirolarını negatif etkiledi geçen yıl 2022 yılına göre. Ciroların düşmesi karlılığı düşürdü, rekabet arttı. Haliyle brüt kar ve operasyonel maliyetlerde artmış oldu. Şimdi Türkiye'nin rekabet ettiği ya da gelişmiş ülkelere göre büyük bir dezavantajı daha var. Ne yazık ki stabil bir ekonomimiz yok son 3 yıldır, 2019'dan bu yana 3-4 yıldır. Dünyadaki negatif gelişmelerin yanında Türkiye'nin de Türkiye'ye özel bazı sıkıntıları var. İşte sert enflasyonla mücadele ediyoruz. Ve TL ne yazık ki hala dolar karşısında değerli. Dolayısıyla lojistik sektöründeki şirketlerin brüt karlarda ve operasyonel maliyetlerde ciro oranlarının piyasa altında olması çok büyük bir handikap yaratabilir. Dolayısıyla en azından piyasa şartlarında mümkünse piyasanın üzerinde kalmaları bu anlamda sürdürülebilirlik anlamında önemli.
Fakat son yıllarda bizim asgari ücret artışıyla birlikte operasyonel maliyetlerimizde negatif yönlü bir artış oldu. 2019'da 350 dolar olan asgari ücret seviyemiz şu an 550-580 dolar seviyesinde. Aynı paralelde diğer orta ve üst düzey çalışanların da maliyetleri ne yazık ki arttı. Hemen hemen şeyi söyleyebiliriz, yani 2020 ile 2024'ün ilk yılını, ilk aylarını kıyasladığımızda hemen hemen her şirkette dolar bazında 1,5-2 kat maliyetlerin arttığı görülüyor. Bu geliri yabancı para cinsi olan ihracatçılar için de hizmet ihracatı yapan lojistik şirketler için de ne yazık ki ciddi bir negatif efekt yarattı. Diğer yandan lojistik şirketleri müşterilerine karşı aynı zamanda bir finansman kaynağı üreten şirketler bildiğiniz gibi. Yani sektörün yapısı gereği, sadece bu Türkiye üzerinde değil, dünyada da böyle bir durum var. Sektörün yapısı gereği genelde borç vadeleri alacak vadelerinden daha kısa süreli. Yani Türkiye'deki ortalamada alacak süreleriyle ödeme süreleri arasında, tahsilat süreleri arasındaki ortalama hemen hemen 30 gün olduğu söyleniyor. Bunun kısalması ve uzaması aslında finansal performansı pozitif, negatif etkileyen önemli sebeplerden bir tanesi. Çünkü finansman bugün özellikle ülkemizde erişimi zor bir hale geldi ve kredi maliyetleri çok yüksek. Kamu kuruluşlarının ve özel sivil toplum örgütlerinin yaptığı araştırmada, üyeleri arasında yaptığı araştırmada en ciddi sıkıntının şu an finansmana ulaşma ve düşük kredi faizlerine ulaşmakta yaşadıklarını gösteriyor yapılan araştırmalar. Şu an ülkemizde ne yazık ki finansmana erişim pahalı. Dolayısıyla nakit çevrim süresinin uzaması aslında şirketlerin tamamen karlarından yiyor, EBITDA'larından yiyor. Bunun dışında bütçe dediğimiz şey sektörde, bizim sektörde tam olarak bilinçli bir şekilde bütçe yapıldığını söyleyemeyebiliriz. Ya da bütçe sadakati sadece üst yönetim nezdinde planlanıyor fakat tavandan tabana yayılmıyor. Lojistik sektöründe ülkemizde de yaşadık, dünyada da haberlerini izliyoruz hep birlikte. Ne yazık ki özellikle son çeyrekte, 2023'ün son çeyreğinde işten çıkarmalar yaşandı. Bunların sebebi tabii ki belki piyasadaki ekonomik daralma, dünyadaki ekonomik daralma bunun bir gerekçesi olabilir. Diğer önemli bir gerekçesi de yanlış insan kaynakları politikası. Aslında şirketlerin insan kaynakları politikaları da verimliliği arttırma ve diğer verimliliği azaltma anlamında finansmanı en çok etkileyen sebeplerden bir tanesi. Doğru insan kaynakları politikası şirketlerin finansal sürdürülebilirlikleri için de çok önemli diye düşünüyorum.
Onun dışında yine insan kaynakları konusuna gelirsek bu sene başında yapılan bütçelerde mutlaka büyüme öngörülerek insan kaynaklarına yatırım yapılmalı. Ne yazık ki hesaplanmadan, yanlış hesaplanan insan kaynakları yönetimi negatif sonuçlar yaratıyor aslında psikolojik ve ekonomik olarak ülkemizde. Ve diğer bir konuda son dönemde biliyorsunuz karbon ayak izi ölçümleriyle alakalı gelişmeler var hem ülkemizde hem Avrupa Birliği'nde. Dolayısıyla çevreye duyarlı şirketlerin karbon salınımı ve karbon ayak izine yapacağı yatırımlar da aslında ilerleyen dönemde hem kredi bulmada hem müşterilerle uzun vadede çalışmada farklı avantajlar yaratacak. Yine bu da son dönemde gündeme gelmiş konulardan bir tanesi çevresel farkındalık, şirketlerin finansal sürdürülebilirliklerini de pozitif olarak etkileyecektir diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar.
Evet Yüksel, çok teşekkürler. Yani çok önemli konulara değindin hızlı bir şekilde. Yani ben de şöyle katkı vereyim ikinci soruma geçmeden önce gene hızlıca. Şimdi daha önceki panellerde gene bu organizasyon içerisinde lojistik yönetiminin mühendislikle ilişkili olduğu yönünde haklı bir argüman ortaya atıldı ve bu konuşulan bir konu ve dolayısıyla lojistik şirketlerinin insan kaynakları anlamında başta işletme ve endüstri mühendisleri olmak üzere çeşitli mühendislik kollarında istihdam yaratmaları. Dolayısıyla böyle mühendisleri kendi bünyelerinde istihdam etmeleri gerekliliği ön plana çıkıyor. Ben senin bu az önce bahsettiğim finans ve bütçe yönetimi konusundaki değindiğin hususlarda ben şuna inanıyorum açıkçası. Aynı zamanda özellikle yerelde büyük işler yapan, çok değerli markalaşma yolunda ilerleyen şirketlerimiz bence gerçekten CFO koltuğunu yetkin, etkin, bu konuda tecrübeli, bilgili, eğitimli, vizyoner, mümkünse de sektör dışından gelen önemli profesyonellerle doldurmak zorunda. Sadece mühendis değil, finans alanında da ciddi bir kariyer birikimi olan kişileri istihdam etmek bence içinde bulunduğumuz noktada önem arz ediyor. O anlamda ben de sana açıkçası katkı vermek istiyorum. İkinci sorum da şu olsun sana sevgili Yüksel. Şimdi bilindiği gibi her zaman da dile getiriyoruz. Ülkemizde tüm taşıma modlarını aktif olarak kullanılabilecek bir coğrafi yapı var. İşte bir geçiş ülkesi ülkemiz çok ciddi anlamda. Transit ticaretin Alabildiğine yapılabileceği avantajlı bir coğrafyada jeopolitik konumda bulunuyoruz. Bunun günümüz şartlarının bize dayattığı noktada ve geldiğimiz noktada gerçekten ciddi bir kaldıraç ve avantaja çevirmemiz için yine finansal noktadan başlamak üzere Türkiye'nin ön plana çıkarması gereken altyapı yatırımları ya da planlamalar ne olmalı sana göre?
Aslında bu çok uzun bir bahis. Bunu çok kısa bir sürede özetlemek mümkün değil. Sadece ana hatlardan ya da başlıklardan belki söz edebiliriz. Şimdi çok güzel bir giriş yaptın Anadolu. Şimdi lojistik aslında askeri bir terim. Anadolu toplumu da özellikle askerlik konusunda ve savaş konusunda çok marifetli bir toplumuz. İşte ordu millet. Bizde hala Atatürk siyasi lider olmasının yanında, devrimci olmasının yanında başkomutan olarak da anılır. Yani bu tarih boyunca Anadolu insanı lojistik marifetlerini savaş pratiğine yansıtarak aslında zaferler kazanmış ya da ne yazık ki acı dönemler yaşamış. İşte bunu İstanbul'un fethinde de görebilirsiniz. Yavuz'un İran seferinde de, Kurtuluş Savaşı'nda da Atatürk'ün bir sözü var işte, gözüm Sakarya'da, kulağım İnebolu'da. İnebolu, Çankırı, Ankara yolu İstiklal yolu olarak adlandırılan bir yol. Çünkü o dönemdeki tüm silahlar Novorossiysk Limanı'ndan, Rusya'dan İnebolu, İnebolu'dan da Karayolu'yla, Karayolu derken işte kanılarla Ankara'ya taşınmış. Yaşadığımız felaketlerde de aslında lojistik yeteneksizliklerimiz var. Sarıkamış bunlardan bir tanesi. Dolayısıyla aslında biz kriz anında ya da savaş anında lojistik marifetlerini gösterebilen bir toplumuz. Şimdi coğrafya, Anadolu coğrafyası senin girizgahta da bahsettiğin gibi tarih boyunca ana ticaret yollarının üzerinde önemli ticaret merkezlerinin çok yakınında Akdeniz gibi bir coğrafya. Fakat savaş bu coğrafyanın da diğer bir kaderi. Şimdi baktığınızda kuzeyde Ukrayna-Rusya savaşı, güneyde bugün ne yazık ki İsrail-Gazze savaşı, hemen doğumuzda daha yeni biten, gerginliği henüz bitmemiş Ermenistan-Azerbaycan savaşı diyelim. Bunlar bizim coğrafyayı negatif etkileyen ve belki doğru konumlandırmayla pozitif etkileyebilecek de ne yazık ki gelişmelere, doğru konuşlanmayla pozitif gelişmelere de sebep olabilir. Ülkemiz ekonomik olarak değerlendirildiğinde hangi kritere göre değerlendirirseniz değerlendirin 19. ya da 20. ülke, bu dönem dönem sıralama değişiyor. Ama konteyner taşıma kapasitesi olarak 13. büyük ülkelerden bir tanesi. Türkiye'de sadece konteyner taşımacılığıyla alakalı konuşmak da istemiyorum ama orada bir örnekler vererek gitmek istiyorum. Bizim ne yazık ki ülkede şu an henüz üzerinde çalışmış bir navlun politikamız yok. Yani navlun politikası Yok derken biraz örnekleyerek anlatayım. Henüz ne yaptığımızı, nereye yaptığımızı, çevrede neler olduğunu, neyi kaçırdığımızı çok ölçümleyebildiğimizi düşünmüyorum. Şimdi bugün mesela çok canlı bir örnek Süveyş kanalında yaşanan sıkıntı. Şimdi biz bunu ne zaman ölçümleyebileceğiz? Bizim ekonomimize olan zararını. Şimdi bu bölge en çok konteyner taşımacılığıyla %85, 90, 95 konteyner taşımacılığıyla trade'in döndüğü bir bölge. Türkiye ile Arap Körfezi ve Kızıldeniz'deki ülkelerin ticareti %90 konteyner taşımacılığıyla dönüyor. Fakat biz konteyner ticareti sayısı anlamında ulaştığımız datalar ne yazık ki doğru değil. Ulaştırma Bakanlığı'nın verdiği datalarda genelde ilk aktarma limanını destinasyon ülkesi olarak kabul ediyor. Fakat nihai varışlarını göremiyoruz. Ancak bekleyeceğiz ki işte Ticaret Bakanlığı'nın yayınladığı işte faturalara dayanan, karşılıklı satış cirolarına dayanan rakamlara göre ölçümleyebileceğiz. Sorun bittiğinde belki de biz tam ölçümlemiş olacağız. Dolayısıyla biz aslında doğrudan bizi ilgilen ticarette bile dataya, veriye ulaşmakta zorluk çekiyoruz ki daha bunun üçüncü ülkelerdeki ticaretle alakalı trendleri ve potansiyel fayda yaratabilecek yatırımları ölçümleyip strateji geliştirebilirim ki sektörümüz büyüsün diyoruz ama daha kendi datamızla alakalı bile bir ne yazık ki becerimiz biraz kısıtlı. Şimdi öncelikle data. Yani ne yapıyoruz? Ne yüklüyoruz? Hangi fırsatları kaçırıyoruz? Türkiye sadece Türkiye'den ya da Türkiye'den çıkan ya da Türkiye'ye gelen yükle alakalı strateji geliştirirse çok büyük bir potansiyeli de kaybetmiş oluyor. Biliyorsunuz coğrafyamızın bize en çok fayda sağladığı taşıma modu sivil havacılık ve hava kargo taşımacılığı. Çünkü orada bayrak taşıyıcı kuralı var. Türkiye coğrafi avantajını burada kullanıyor ama ne yazık ki deniz yolunda böyle bir avantaj diyelim yok. Dolayısıyla biz Türkiye'den çıkan ya da Türkiye'ye gelen yükte bile navlun gelir anlamında dışarıya daha çok pay kaybeden bir ülkeyiz. Çok net söylenebilir. Türkiye'deki şu an diğer sektörlerle kıyaslandığında turizm ve diğer sektörlerle kıyaslandığında lojistik sektörü büyüme potansiyeli en yüksek sektördür Türkiye'de. Şu an aldığı pay %11-12. Ne yazık ki bununla alakalı da tam bir hesap yok ama bu tamamen tahmini ölçümler ve doğruluğu Benim de kabul ettiğim ölçümler gayri safi milli hasıladan aldığı pay %11-12. Bu çok yüksek potansiyel çıkabilir. Çünkü işte Danimarka'nın %56, %60 civarında. Dolayısıyla aslında yapılması gerekenler her ortamda, her sektör çalışanının, meslektaşlarımızın dillendirdiği konular transit yük rejiminin kesinlikle daha pratik hale getirilmesi gerekiyor. Daha kolay hale getirilmesi gerekiyor. Türkiye üçüncü ülkeler arasındaki trade'den mutlaka pay almalı. Bu işte navlun politikası dediğimiz şeyin içinde bu var bence. Diğeri insan kaynağı. Üçüncü ülkelerle yapılan ticaretten pay almak istiyorsunuz. İnsan kaynağınızın çok iyi donanımlı ve dünyayla iletişime güçlü çalışanlardan oluşması gerekiyor. Bu bizde var. Ama bir konu daha var. Türkiye'nin hep övündüğümüz konusu Türkiye'de işte genç nüfus bir ülke olmakla övünüyoruz. Ne yazık ki nüfus artış oranımız da düştü. Şu an son 15 yılın en düşük seviyesinde. Bundan 10 sene sonra daha iyi yaşlı bir ülke olacağız. Ve belki böyle bir avantajımız kalmayacak. Ve tabii ki limanların modernizasyonu, limanların bölgedeki diğer rakipleriyle rekabetini kolaylaştıracak altyapı destekleri, Karayolu ve karayolunda belki bu sorunu biraz hallettik ama demiryolu bağlantıları. Sadece limancılık dediğimizde güney bölge değil, Karadeniz'de önemli bir bölge. Karadeniz'deki limancılığın ve yine Karadeniz bölgesinin demir yolu, karayolu bağlantılarının güçlendirilmesi ve tabii ki dış etkenlerin pozitif yöne dönmesi diyelim. İşte Zengezur koridoruyla Azerbaycan üzerinden Türkiye Cumhuriyetlere bağlantıların kolaylaştırılması ve umarım güneyimizde ve kuzeyimizdeki savaşların bitmesi diyelim. Çünkü biz ne yazık ki komşularıyla da trade'i geliştiremeyen ülkelerden biriyiz. Etrafımızdaki siyasi gerilimler ve savaşlar yüzünden.
Evet Yüksel, çok teşekkür ediyorum. Güzel bir özetleme. Tabii ki yapılacak çok şey var. Tabii ki yapılması gereken, gündeme alınması gereken çok şey var ama bunların hakikaten en başında belki de en basiti diyebiliriz. Mevzuattaki güncellemeler. Bu hızlı bir şekilde çok kısa bir sürede karşılığını verip lojistiğin gayri safi milli hasıladan aldığı payı artı Dünya Bankası'nın lojistik performans endeksinde Türkiye'nin yerini bir anda yükseltmeye başlayabilir. Bu da Türkiye'nin önüne başka fırsatları ister istemez tıkır tıkır getirebilir. Bu süreç için tabii çalışıyoruz bizler sektörün oyuncuları olarak ve UTİKAD'da sektörün önemli bir STK'sı, çatı örgütü, en kapsayıcı bir şekilde sektörü temsil eden kuruluşu.
Verdiğim bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Yayına katkın için çok teşekkür ediyorum. Benim açmaya çalıştığım tarihi perspektife sen de destek verdin.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten Kurtuluş Savaşı'nda lojistiğin önemi çok büyük. Anadolu tarihindeki diğer savaşlarda da lojistiğin önemi çok büyük. Onlara fırsat olursa başka mecralarda da değiniriz. Katkın için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ettim. Çok sağ olasın. Görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.